Selamünaleyküm. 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 Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki bu deepfake olayları falan filan var, aman ha onu bak sizi biliyorum, her şeyden mevzudan haberim var. Biz dedik ki dur bakalım bunda bir iş var. İşi ne zaman anladık? Abi Selahattin Demirtaş çatır çutur paylaşımlar yapmaya başladı. Size güveniyorum. Niye güveniyorsun bize Selahattin Aga? Tanınmış kişilerin hesapları ele geçirilerek veya şimdiye kadar size güven vermiş hesaplar üzerinden provokasyonlar yapılabilir. Lütfen görmeyin, duymayın, yaymayın ve paylaşanları engelleyin. Ne olursa olsun seçimi kazanmaktan başka bir şeye odaklanmayın. Size güveniyorum. Şimdi sen bundan ne anlıyorsun Uğur? Diyor ki bize bu Selahattin Demirtaş, önümüzdeki birkaç gün sonra böyle değişik değişik hesaplardan önünüze kayıtlar gelecek, görüntüler gelecek, fotoğraflar gelecek, ses kayıtları gelecek. Sakın ola bunlara inanmayın, bunlara güvenmeyin, bunları yaymayın, bunları paylaşmayın. Amana size güveniyorum. Allah Allah. Hemen bir tane daha tweet atıyor. Ciddi manipülasyon ve algı operasyonları gelecek gibi görünüyor. Tanımadığınız ya da troll olduğu belli olan veya iktidar çevrelerinin hesaplarından yayılan hiçbir şeyi lütfen görmeyin, duymayın, yaymayın ve paylaşanları da engelleyin. Size güveniyorum. Şimdi sen eğer böyle bir tweet atarsan adama derler ki aga siz ne bok yediniz? Siz ne halt yediniz de ön almaya çalışıyorsunuz? Siz nasıl bir ilişkinin içerisine girdiniz? Siz nerelerde kimlerle buluştunuz? Siz nerelerde kimlere ne sözleri verdiniz? Bu ülkeye nasıl ihanet ettiniz? Ne yaptınız da iki gündür, üç gündür bütün hesaplarınızdan, bütün sosyal medyadaki trolleriniz deepfake'i anlatmaya başladı. Deepfake neymiş efendim? Sesle görüntüler birleştiriliyor. Onun örnekleri. Bak bak devam ediyor. Cumhuriyet Gazetesi C H P'ye gelen deepfake istihbaratı. Erdoğan düğmeye bastı. Allah Allah. C H P'ye böyle bir istihbarat gelmiş. Deepfake diye bir yalancı bir şey yapacaklar. Aman inanmayın. Kim diyor bize biliyor musun? Bu ses kayıtlarına inanmayın. Bu görüntü kayıtlarına inanmayın diyen kimler biliyor musunuz dostlar? Grup toplantılarında FETÖ'nün kesip biçip organize ettiği o ses kayıtlarını grup toplantısından yayınlayan C H P bize diyor ki aman ha sakın böyle ses kayıtlarına, görüntü kayıtlarına inanmayın diyor bize. FETÖ'nün servis ettiği o kumpas kasetlerine, o ses videolarına sanki ayetmiş gibi inanan, iman eden, bunun hesabını soran ve ardından da grup kürsülerinden mikrofona o sesleri dinleten, o videoları izleten o FETÖ'cü O hainlerin yaptığı o operasyonları meclis kürsülerine taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi söylüyor bize. Ne diyor bize? Aman önümüzdeki hafta aman ha. Ulan ne yaptınız lan siz? Ne yaptınız? Neyin, neyin sözünü verdiniz lan? Bu memleketi kaç paraya sattınız? Üç tane koltuk alacağız diye bu memlekete nasıl ihanet ettiniz? He? Bak İbrahim Haskoloğlu. Bunlar da C H P'nin tetikçileri bunlar. Tamam. Bu İbrahim'i de tanırım. Daha öncesinde de birkaç kere de yazmıştı bana. Ben hani çok bir muhabbetim, bir şeyim yok onunla. Ama bu da o doğalgaz videolarını yirmi dört saat yayınlayan tiplerdendi. İbrahim Haskoloğlu. Kendisi böyle çok özgür, demokrat, öyle gazeteci, sosyal medya gazetecisi takılır. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel seçime son günler kala deepfake yöntemiyle sahte video ve ses kaydı çıkarılabileceğini söyledi. Son dakika diye vermiş onu İbrahim Haskoloğlu. Peki bu İbrahim Haskoloğlu niye bu haberi yaydığı zaman, yaptığı zaman altına da şunu eklemiyor? Ve bunu söyleyen Özgür Özel uzun dönemdir FETÖ'nün ses kayıtlarıyla Cumhuriyet şeyde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı düzenleyen adamdır diye. Niye eklemiyor ona? Start verildi çünkü. T yirmi dörtte Füsun Sarp Nebil oturdu yazdı. Kılıçdaroğlu'na söylemediği şeyleri söyleten deepfake videoları mı geliyor? Allah Allah. Bir kere şunu size söyleyeyim. Bir video fake bir video mudur? Teknik olarak deepfake mantığıyla mı hazırlandı yoksa gerçek video mudur? Bunu ayırt edebilecek çok ciddi teknolojiler var. Ve işin garip tarafı da bu teknolojiye sahip ve bu teknolojiyi çok iyi bilen, kullanan kesim de genellikle Millet İttifakı'nda olan tipler. Peki bu telaşınız ne? T yirmi dörtten sosyal medya trollerine, sanatçı sepetçi tayfasından gazetecilere, Selahattin Demirtaş'ından Özgür Özel'ine hepsi. Ulan ortada ses yok, kayıt yok, bir şey yok. Aga hani ne derler? Eğer birisi oturduğu koltuktan kalkamıyorsa mutlaka o altına pislemiştir. Değil mi? Bunlar yakalandılar. Bunlar iş üstünde yakalandılar. Yıllardır o FETÖ'nün oluşturduğu kasetlerle, o şantaj kasetleriyle, o ses kayıtlarıyla milleti tehdit eden tipler bugün kalkmış karşımızda bize diyor ki sosyal medyadan yayınlanacak olan şeylere aman inanmayın. Niye? Siz ayeti kerime gibi iman ediyordunuz onlara ve onların üzerinden hesap soruyordunuz. Şimdi ne oldu? He? Neyi gizliyorsunuz? Neyi perdeliyorsunuz? Selahattin Demirtaş niye durmadan aman size güveniyorum, aman yaymayı. Bak bak Fatih Portakal'a bak. Dedim sana bunlar bir şey yediler. Bir halt karıştırdılar bunlar. Bunlar bu millete ihanet ettiler. Ben bu cümleyi nereden kuruyorum biliyor musunuz? Bu cümleyi şuradan kuruyorum ben. Özellikle Sırrı Sakık bir şey yapmıştı. Bir açıklama yapmıştı. Bu H D P'nin bazen böyle solculuğu şeyde sözcülüğünü yapıyor ya. Sırrı Sakık dedi ki kapalı kapılar ardında verilen sözleri artık millete anlatın dedi. Kapalı kapılar ardında yapılan pazarlıkları, verilen sözleri artık bütün millete anlatın. Çünkü seçimden sonra biz bunları uygulayacağız dedi. Ne söz verdiniz? Ha?
Neyin karşılığında neyi sattınız lan? Fatih Portakal. Kılıçdaroğlu'nun dark web iddiası çok ciddi bir mesele. Otoriter Sayın Fatih Portakal Efendimiz. Hafife alınmaması gerekiyor. Cambridge Analytica hadisesi ise hala hafızalarda. Fahrettin Altun reddetse de olmayacak. Yapılamayacak şey değil. Yönetenlerin son açıklamalarına bakıyorum, korkutucu. Artık ilk defa oy kullanacakları sandığa göndermemek, oy kullanmamalarını sağlamak olabilir mi? Fatih Portakal bir de buna bir kılıf da uyduruyor. Yani diyor bunlar bunu yapacaklar. Niye biliyor musunuz? İşte yeni ne? Fatih Portakal, ben senin yerinde olsam var ya, birilerinin yediği halta ortak olmam. Tamam? Ben yıllardır burada davamı savunuyorum. Ama yanlış yapan, bu millete, bu memlekete ihanet eden veyahut da da vazifesinin koltukta otururken o vazifeyi yerine getirmeyen hiç kimsenin ben günahına ortak olmadım. Kim nerede eleştirilmesi gerekiyorsa delikanlı gibi çıktım, onu eleştirdim. Davamı hiçbir zaman satmadım. Sonuna kadar davamın yanında durdum. Ama hiç kimsenin günahına da ortak olmadım ben. Sen bu açıklamayla birilerinin günahına ortak olmaya çalışıyorsun. Birilerinin yediği haltı temizlemeye çalışıyorsun. Bence boş ver gazeteciliği, masteciliği. Bir insan olarak, bir adam olarak bu sana yakışmaz. Birileri bir halt yemişse hesabını onlar verir. Sen niye, sana ne düştü? Bunun davasını sen niye güdüyorsun? Bir başkası var, bir tane daha. Yine bu çocukların yüzde seksen yedisi et yiyemiyor diye sosyal medyada hesap açan bir tane troll var. Onunkilere, onun, onun dili daha bir başka. Diyor ki İncecileri uyarıyorum. Yani Muharrem İnce ile bu ara çatışıyor ya C H P'nin elemanları. Şimdi bu C H P'nin bir haltı, bir yediği halt ekrana düşer. O zaman bu Muharrem İnceciler ne oldu? Gördünüz mü? Bak sizin adayınız böyle, Kemal Kılıçdaroğlu böyle, C H P böyle sattı vatanı, milleti memleketi böyle sattı bunlar diye derler diye ön alıyor eleman. Diyor ki İncecileri uyarıyorum. A K P'nin Kılıçdaroğlu için hazırlattığı deepfake videoları. Bu hazırlat, her şeyden emin bu, hepsini biliyor. Fake olduğunu bildiğiniz halde ısrarla dolaşıma sokar ve yayarsanız yemin olsun A K P'den bile büyük düşmanlarımız olursunuz. Ve alçaklığınızın karşılığını da en ağır şekilde alırsınız. Adamdaki görüyor musun tehdidi? Eğer diyor Muharrem İnce'ye oy verecek olanlar, eğer diyor önümüzdeki günlerde Kemal Kılıçdaroğlu ile alakalı bir video sisteme düşer de siz o sistemi alır, o videoyu alır, onun üstünden konuşur, onu paylaşırsanız var ya diyor, siz diyor A K P'den bile daha büyük düşmanımız olursunuz ve alçaklığınızın karşılığını da en ağır şekilde ödersiniz diyor. Dile bak. Ondan sonra Abdurrahman milleti ayrıştırıyor. Öyle mi? He?
Ne halt yediniz? Şu anda bütün C H P'nin bütün troll ordusu, bütün gazetecileri televizyon ekranlarında Uğur Dündar diyor ki aman ha, böyle bilmediğiniz videolar falan gelir önünüze. Sakın o videolara inanıp güvenip de aman ha lütfen bak seçime gidiyoruz. Bak böyle çok tutuklanmalar olur. Ne yediniz lan? Ne halt karıştırdınız? Kime ne sattınız? Bu millete ihanet mi ettiniz? Ne yaptınız lan? Çıkın konuşun. Yalandan üç dört gündür böyle ön almaya çalışmayın. Daha öncesinde de örnek verdim yani bir adam mide bozuldu ya, birazdan osurabilirim hesabına hemen. Burası bir şey mi kokuyor? Bir, bir yanık mı kokuyor bura? Niye? Biraz sonra osuracak ya, ona zemin hazırlıyor. Bunlar bunu yapıyorlar. Bunlar bir halt yediler dostlar. Bir halt yediler. Sizce bu C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu üç dört gündür bütün Selahattin Demirtaş'ından efendime söyleyeyim Özgür Özel'ine, Fatih Portakal'ından sanatçısına, sepetçisine, gazetecisine, televizyoncusuna hepsi üç gündür dört gündür bir deepfake muhabbetidir gidiyor. Efendim sosyal medyadan gelecek olan görüntülere inanmayın. Sakın onları yaymayın, görmeyin, paylaşmayın, hiç bakmayın. Lan! Sizi gidi sizi. Hepiniz kibrit kutusuna gireceksiniz. Öyle mi diyordu lan Sedat Peker? Hepinizi kibrit kutusuna sokacağım diyordu ya. Bakalım ne yapmışlar. Sizce Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı bu dönemde nasıl bir halt yedi ki önümüzdeki hafta bunlar yayınlanırsa ülkede infial kopar, onun için biz ön alalım diye bu açıklamaları yapıyor. Sizce nasıl bir halt yemiştirler?